Uzun bir aradan sonra selam. <laughs> Bir süredir böyle uzun vloglar çekmiyordum. En son ne çektiğimi de hatırlamıyorum daha doğrusu. Ama bu aralar çok fazla motivasyonum yoktu yani. Böyle kısa videolar çekmeye de uzun videolar çekmeye de. Ama artık yaz geldi ve gezme zamanı da geldi. Şimdi üç günlük bir e, Urfa tatili yapmayı planlıyorum ve siz de benimle birlikte geliyorsunuz. Bakalım bu üç gün nasıl geçecek bilmiyorum. Arkadaşımın yanına gidiyorum oraya. Birazdan evden çıkacağım. Otobüsüm var. Bir altı saatlik bir yolculuk bizi bekliyor. Nasıl geçecek onu da bilmiyorum. İnşallah güzel geçer. Çünkü böyle tekli koltuk bulamadım. İkili koltuk aldım. Birinin yanında oturuyorum ve hiç hoş değil bence. Cam kenarında da değilim. Bu da bizim şansımız olsun. Öyle. O zaman Urfa macerası başlasın.
De yılın son ay tutulması e, Balık burcunda.
Evet, bugün Urfa'dayız. Yani Urfa Viranşehir'deyiz. Ee, sabah çekmedim bugün. Evdeydik şu ana kadar. Şu an saat kaç? Altı buçuk falan. Şimdi Viranşehir'i gezmeye çıkacağız <laughs> birazcık. Hava çok sıcak. Yani o yüzden bugün çok dışarı çıkmadık. Yarın e, Mardin, sonra Urfa gezmek gibi planımız var ama bugün Viranşehir turu <laughs> yapacağız. Biraz Viranşehir'i gezeceğiz. O yüzden hazırlandım. Birazdan çıkacağız. Viranşehir'de Millet Bahçesi'ne gidecekmişiz. Sonra <laughs> çok alakasız ama Özbek mantısı yiyeceğiz. Sonra da biraz turlarız ve bugünlük şeyimiz biter. Ama asıl macera yarından sonra başlıyor. Birazdan dışarıda görüşürüz.
Evet, Millet Bahçesi'ni geziyoruz şu an.
Evet. Şu dediğin köprü şurası mı?
Evet.
Bakın şöyle göstereyim size. Ha, çekiyorum seni, hadi çık.
Bir el salla. YouTube'da izlersin.
<laughs> Yeni takipçi bulduk, canlı canlı. Evet. Ettim.
Tamam mı?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Canlı takipçi bulduk.
Çok iyi. Takipçi kazandık.
Evet.
Anne dikkat et.
Gördüm. Evet. Gezimizin bugün teknik olarak kaçıncı, ikinci mi?
İkinci günündeyiz.
İkinci günü. Bugün nereye gidiyoruz? Mardin'e gideceğiz.
Mardin'e gidiyoruz.
Bir Mardin <laughs> macerası.
Şimdi araba kiralamaya gidiyoruz.
Evet. Başarabilirsek araba kiralayacağız ve benim için çok büyük bir <laughs> adım olacak.
Benim için de
<laughs> Evet ama ben güzel ve başarılı geçeceğine inanıyorum. Kendime de inanıyorum. <laughs> Evet.
<laughs> Ben de inanıyorum ve güveniyorum.
E, geliyor yani.
Güvencem, güvencem sonsuz.
<laughs> O yüzden şimdi bakalım inşallah araba da istediğimiz gibi olur da alabiliriz. Eğer araba alamazsak çok uzun bir aktarmalı yolculuk bizi bekliyor.
Uzun bir dolmuş yolculuğu bizi bekler.
<laughs> Evet. Neyse o yüzden inşallah inşallah araba olur, inşallah inşallah.
İnşallah.
Evet, şimdi simidimizi alıp araba yerine geçeceğiz. O yüzden sonra görüşürüz. <laughs> Teknik olarak Mardin'deyiz. <laughs> Yani engebeli bir yolculuktu. <laughs> Ben rahat geldiğimi düşünüyorum ama.
Evet, çok rahat geldik.
<laughs> Evet. Sadece Mardin'in içine girdiğimizde çok dik yokuşta yapamadım, gidemedim.
Güzelce.
O yüzden biz de arabayı Mardin merkezde bir yere park edip eski Mardin'e dolmuşla çıkmaya karar verdik.
Evet, böylesi daha hayırlı.
Hani bütün <laughs> hem bizim için hem karşıdaki başka biri için, can güvenliği için bence çok doğruydu.
<laughs> Bence de böylesi daha hayırlı oldu.
Yani herkes yerini ve haddini bilecek. Ben kendim o kadar da güvenmiyorum.
Biz kendi haddimizi bildik.
Ben, evet ben bildim haddimi. Buraya kadar gelmem bence büyük başarıydı. Hayatımda yaptığım en uzun yolculuktu. Yani gidilir. Yani düz yerlerde gidilir arkadaşlar. Engebeli yerlere gitmeyin. Boş. <laughs> Dolmuş var. Ay. Neyse şimdi dolmuşa bineceğimiz yere doğru gidiyoruz. Yukarı çıktığımızda tekrar görüşürüz.
Eski Mardin'de görüşürüz.
<laughs>
Dolmuşa bindik.
Dolmuştayız. Şimdi buradan kalkınca size göstereceğim yukarısıyla. Çıkamam ben, bence çok normal.
Bence de. Çok dik.
Bu trafik, çok fazla trafik var. Yani öyle böyle.
Acıktın mı?
He?
Acıktın mı?
Yani bir açlığım yok, senin var mı?
Var.
Yeriz. <laughs> Evet. Ben <laughs> son derece turist, turistim diye bağıra bağıra geziyorum. Rana.
Ya işte otele verdik hepsini. Otel bana
Turuncu elbisem, yeşil şapka. <laughs> Valla turistim.
Aynı şekilde ben de.
Sen gayet uyumlusun.
<laughs>
Ben ceketin, şapkan hepsi aynı renk. Benim gömleğim beyaz. Her şeyim farklı renk. <laughs> Vallahi bilmiyorum ben. Renk rengim ama o kadar umurumda değil ki. Kafama güneş geçemez. Kollarım yanamaz. Birazdan giyerim gömleğimi. Ay şu rengi güzel gözüküyor. Kilise varmış orada.
Çıkacağız buralardan. Çık, çıkmaya başlayalım mı?
Başlayabiliriz. Kilise varmış orada. Evet, şimdi bir tane kilise varmış. Ay nefes nefese kaldım, konuşamıyorum. Bu neymiş? Burası değil. O kiliseyi arıyoruz bulabilirsek. Az önce gördüğümüz kapalıymış. Seyir Mardin.
Habibi, welcome to Mardin.
<laughs> Ay çok tatlı insanlar var ya. Çok güzel. <laughs> Az önce Mardin bir masalın ilk cümlesi.
Sıcak kanlar değil mi bayağı?
Vay. Yerde böyle çok güzel yazılar yazıyor arada. <laughs> Az önce Cahit Zaritoğlu'nun bir yazısını çektim. Neydi? Düştüysem bir şeydi.
Düştüysen senin yüzünden mi düştüm diyordu.
Öyle bir şeydi. <laughs> Ama çok güzeldi. Nereyi çekeceğimi de şaşırıyorum. Var ya, hepsi çok güzel. Her yer çok güzel. Nereye? Şurada bir tane at var. Bilmiyorum. Görebiliyor musunuz? Ben kamerada göremiyorum ama. Şurada bak. Şurada bir tane at var. O atla merdivenlerden yük taşıyorlarmış. Evet, daha şurada bir yer varmış. Ta dağın tepesine oraya kadar çıkacağız.
Bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica. Dicle, Hasankeyf, Mezopotamya. Bunca imparatorluk burayı paylaşmak için yıllarca savaşmış.
Böyle bir şey gördük.
Tandır ekmeği.
Tandır ekmeğiymiş bunu. Köyde yapıyorlarmış. Üstüne hafif su döküp yeniyormuş. Bunu eve gidince deneyeceğiz. <laughs> Ev yemeği bu.
Evet.
Ay. Güzel gidiyoruz şu an.
Yemek yemek niyetine bence bunu yiyebiliriz. Bir tane de çorba. <laughs>
<laughs> Su alalım bir yerden. Ha, şu an Mardin gezimiz bence güzel gidiyor. Geziyoruz.
Evet, önemli olan şu an senin beğenmen aslında.
Ben ben beğeniyorum. Ben şu an mutluyum. <laughs>
Kadın e, Marilyn
Bir dakika dur. Önce göstereyim bakın. Şöyle şurada tabelası var bakın. Şimdi bu kadının hikayesini anlatacak Rana. <laughs>
dükkanın içinde de göremiyoruz tabii. Bu kadın gerçekten de çok güzel bir kadın ve işte kıyafetiyle, saçlarıyla, ne bileyim teniyle falan Marilyn Monroe'ya çok benziyor. O yüzden e, işte dükkanın yerinde Marilyn Monroe
Mantıklı ama.
yapmış. Bayağı da kazanıyor. Güzel reklamını yaptı.
Yani evet, güzel P R yapmış.
<laughs>
<laughs> Şurada bir tane at var. Sabah göstermiştim. Merdivenlerden indiriyormuş ama bence yazık ya. Tamam. Eski kültür olabilir falan ama yazık. Hoş değil, yapmayın. Ay nefes nefese kaldım. Şimdi Zinciriye Medresesi'ne geldik.
Burası e, Artuklu hükümdar tarafından yapılan bir okul aslında.
Evet.
E, abinin anlattığına göre de ilk burası yapılmış, daha sonrasında Mardin'deki diğer medreseler yapılmış. Yani ilk yapılan medrese burasıymış.
Evet.
Şimdi buradaki havuzları anlatacağım ben size.
Saçımı bağlattım sonunda. Her yer gelin ve damat. <laughs>
Ay gelirken var ya,
Şimdi düşüyordu az kalsın. Bana, beni tembihledi, beni tembihledi.
merdivenden çıkarken ya şaka gibiydi.
Ama kendi düşüyordu.
<laughs>
Evet. <laughs>
Çok şükür bir şey olmadı.
Evet, çok şükür. Ay.
Baksana anınıza.
Evet. Bu medreseyi de gezdik. Çıkıyoruz.
Evet, Zinciriye Medresesi'ni gezdik az önce. Ay Allah'ım Allah. Bu kızın üzerine bir okuyun üfleyin ne olur.
Dedim ki az önce, bugün dedim düşmeden bit.
Kız yine kayıyorsun. Dur şurası biraz şeyle.
Evet dur. Bitmeden, yani bugün düşmeden bitiriyorum dedim. Kafamı lok diye.
Çok kötü çarptı var ya.
<laughs> Hala zonkluyor. Şimdi de kayıyordum.
Dedim ki İrem nasılsın, iyi misin? Derken çok yorgun hissediyorum. İrem dedi ki o ben çok iyiyim. Sabah kalktım, arkesçimi içtim, çok iyiyim falan.
Magnezyumumu falan aldım diyorum ama lak diye ki kafamı daha iyiyim dememle vurmam bir oldu. Neyse şuraya inelim de sonra tekrar <laughs> konuşalım.
Şimdi gezdik, dolaştık.
Az önceki anları da mı çektin?
Evet, hepsi çekti.
Çok iyi.
Evet, gezdik, dolaştık. Şimdi oturduk biraz Mardin'e karşı.
Evet.
Biraz düzle <laughs> Mezopotamya'ya karşı.
Jessica, <laughs> işte Mezopotamya.
Tam o oldu. Şu an tam o manzara yani.
Jessica'ya Mezopotamya'ya karşı dibek içiriyorum ve Süryani çöreği yediriyorum.
Evet, onları deneyeceğiz. Bir de ne? Bir tane Mardin çöreğimiz var.
Bir de Mardin çöreği.
O da tahinli Mardin çöreğiymiş.
Bir de tahinli.
Önce ben dibeye bakmak istiyorum.
Mesela çok ağır mı?
Hı hı. Çok güzel.
Bu?
Antep fıstıklıymış bir de. Çok güzel. Şeyde şöyle bölüp göstereyim.
Aa, güzel.
Bölemedim. <laughs> Bölünür diye düşünmüştüm.
O kadar taze ki.
<laughs> Şurada dursun. İçi şöyle hurma var. Dışında da böyle susam var. Bunun dışı fıstıklı olanı da aldık ama çok güzeldi. Yani aldığımız yerde çok tazeydi.
Evet.
Orada da yedik. Çok güzeldi. Böyle
Burada adım başı bunlardan yapanlar var. Bizim yaptığım, aldığımız yerde de yapıyorlar. Kendileri yapıyorlardı. Çok güzel.
bağımlısı olunabilecek kadar güzel. Yani ben böyle hurmayı bir şeyler içinde böyle aşırı sevmiyorum. Çok güzel olursa okey ama bayağı iyi. Ben çok beğendim.
Yine tadına bakalım.
Evet, böyle bakalım. Aynı dedi aslında onu. Fıstıklı. Bu da dışı fındıklı olan.
İkisi de çok güzel.
Bunun dışı biraz daha kıyır kıyır. Yani sertliği farklı.
Evet. Bir de dibeğimizin yanında badem şekerlerimiz var.
Evet. Diğerlerinin tadına bakalım.
Bunlar zararlı boyalardan yapılmıyor. Boyadan yapılmıyor yani. Doğal tamamen.
Bir bitki vardı. Ne olduğunu hatırlamıyorum.
Hı hı.
Ondan yapılıyor.
Bitkiden yapılıyor.
Evet, hangisinden bakıyoruz şimdi?
Şimdi Mardin çöreği.
Mardin çöreği.
Tuzlu mu bu sanki?
İçi boş. Böyle. Bunu bir daha bölelim.
Bu da şeker.
Şekerli. Özel bir baharatı var gibi içinde böyle. Tarçın bir şeyler var.
Ne şekerli gibi, ne şekersiz gibi.
Çok düz.
Çok hafif, düz bir tadı var yani.
Aynen. Yani böyle gider, yenir yani böyle. Ne fazlası yok.
Çayın yanında. Bir de manzaramızı göster.
Evet, göstereceğim. Tahinin tadına bakalım. Adam onu da çok övdü. Ben severim tahin. Bakalım bakalım.
Ben de severim.
Bunun da içinde bir şey yok. Dışı böyle. Susamlı.
Güzelmiş. Keşke iki tane koymasaydı.
Beğendim. Evet. Keşke <laughs> biz denemek için iki tane aldık da.
Güzelmiş.
Keşke iki tane almasaymışız. Dış, şey, çöreğin dışıyla aynı gibi. Çöreğin sadesi gibi.
Hmm. Ama böyle kıtır kıtır çok güzel bir tadı var.
Ben çok beğendim.
Çok beğendim. Tavsiyemdir size, tavsiyem.
Yani Mardin'de yaşasam <laughs> sürekli bunlardan yerim ben. <laughs> İyi ki yaşamıyoruz <laughs> deyip Hatay'da yaşamam.
Evet. Ay kuşlar uçuyor.
Burayı böyle... Günaydın. <laughs> Kuşlar var burada, güvercinler. Uçtular. <laughs> Her yer güvercin dolu burada ya. Neyse, bugün üçüncü ve son günüm Urfa'da. Dün Mardin'di biliyorsunuz. Ay yani aksiyonlar bilmem neler, yol biraz sıkıntılıydı falan filan derken e, akşam kapanış çekmedim. Bugün yeni bir güne birlikte başlıyoruz. Bugün Urfa'ya gideceğiz. İşte Göbekli Tepe, Balıklıgöl falan oraları falan gezeceğiz. Akşam geleceğiz. Sonra ben dört yola tekrar yola çıkacağım ve sabah hiç dinlenmeden direkt işe gideceğim. O yüzden beni çok yorucu bir macera bekliyor. Yani macera dediğin tabii ki öyle aksiyonlu, yorucu olmazsa da bir anlamı olmaz. Öyle. Şimdi birazdan kahvaltımızı yapıp çıkacağız evden. Bay bay. Evet. Neredesin? Ben göremiyorum ama. Evet.
Göbeklitepe'ye geldik.
Göbeklitepe'de şimdi içeri gireceğiz.
Önce kapalı alanı gezeceğiz. Sonra kazı alanına gideceğiz.
Saat bir buçuk. Güneşin bağrında <laughs> buraya geldik.
Urfa'nın sıcağında.
Bugün çok sıcak. Geldiğimizden beri sanırım en sıcak gün bugün. Şimdi biletlerimizi gösterelim.
Şu an sizi <laughs> enkaz boşluğunun üstünde tutuyorum. Yani altını düşürürsem kamerayı gitti. <laughs> Beni tutuklarlar herhalde. Yani gerçekten çok ilginç. Yani buraları iyice araştırıp öğrenip gelmek ya da ne bileyim bir rehberle gezmek çok daha güzel olabilir. Evet Rana Hocam.
Evet hocam.
Anlatınız Göbekli, Göbekli hakkında.
Göbekli hakkında.
<laughs> Güneş geçtik ama Göbekli Tepe hakkında bildiklerinizi.
Şimdi az sonra tekrar detaylı bir şekilde aşağıya gösteririz. Burada aslında sadece yapıyı gösteriyoruz. İşte C yapısı varmış. İşte, e, başka evet A, B, C yapısı var.
A, B, C, D var mıydı?
D de var. Bu şekilde aynen bölüm bölüm ayırmışlar.
Bölüm bölüm ayırmışlar.
Ay, suyu da içine düşürmeyeyim de korkunç olur.
<laughs> Ben diyorum az önce kamerayı <laughs> kamerayı düşürsem de beni tutuklarlar.
<laughs> Yani her yerde olduğu gibi yine Göbeklitepe'nin <laughs> içinde güvercin var.
Göster. Her yerde güvercin var. Şimdi gösteririm size onları da.
Ya burada ayin yapıldı ya. <laughs>
Belki onlar da gelmiştir ayin yapmaya.
Evet, olabilir.
Ayinler yapılmış. Az önce ilk girişte bir animasyon çekmiştim.
Evet.
Çok güzeldi.
Orada ayini canlandırıyorlardı.
Evet. Yani böyle o kadar gerçekçi şeydi ki yani ben burada tam, tamamen öyle yapıldığına inandım yani.
Evet, inandırıcı gerçekten. Onu hissettiriyor, o zamana götürüyor.
Evet.
Burada eee, çok büyük bir arazi var ve o arazinin devamında da bu şekilde Göbeklitepe'nin devamı olduğunu düşünüyorlarmış. Hatta derinlemesine eee, kazılar da yapılacakmış fakat biraz teknolojinin daha ileri teknolojiyi elde etmeyi bekliyorlarmış. Çünkü zarar vermemek için.
Evet. Yani çünkü o kadar hassaslar ki taşlar, şeyler.
Aynen. Onun için aslında çalışmalar başlamış yani.
Evet. Bura bile daha tam bunu kazınmamış, bitmemiş yani.
Öyle duymuştuk. Evet, hala var, destekler falan var. Şimdi detaylı bir şekilde görürsünüz.
Evet, bakın göster. Bakın. Güvercinler orada duruyor. Şu şekilde de taşları birbirine desteklemişler. İnce tellerle sağlam başka şeylere, kayalara, bir şeylere bağlamışlar.
Şöyle yapılar bölüm bölüm ayırmışlar burayı da.
Bak sağ tarafımızda var.
Şöyle buralarda böyle. Hep daha işte kazılmayı, araştırılmayı bekleniyor ama işte hem teknoloji hem ekonomi izin verdiğince. Ama tabii buraya şey, dünya çapında bir kazı yapılıyor ya. İlginç gerçekten. Evet.
Hemen bakalım mı ciğere?
Evet. Sesim geliyor mu bilmiyorum şu an ama inşallah geliyordur. Ciğer yemeye geldik. Umarım.
Bekir Usta'nın yeri.
Evet. Böyle dur, göstereyim. Ekmeğin içinde kağıdın üstünde geliyor. Hadi. Bak bakalım.
Kimyonlu dört.
Hangisi bilmiyorum. <laughs> Bu herhalde. Evet. Kimyonumu geçiyorum. Gelmiyor. Başaramadım. Daha küçük orası. <laughs> Başaramadım. İkisini de buraya bırakabilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Genius.
Önce ciğeri şöyle göstereyim.
Benimki acılı.
Benimki acısız. <laughs> Urfa'ya gelip adamlara acısız istiyorum dedi.
Acısız.
Tuzu yok. Ama güzelmiş, beğendim.
Pamuk gibi.
Güzel mi?
Hı hı.
Şöyle. Kuşbaşı. Bir de kuşbaşı söyledik. Kebap. Bunu da şöyle göstereyim. Yumuşacık duruyor.
Bakın Urfa'da her yerde bu mezeden var. Soğanlı, salçalı. İçine ne konulduğunu söylemiyorlar. Gizliymiş. Tarifini alamadım. Kebapçılarda hep bundan veriyorlar.
<laughs> Beni ete gömün. <laughs> Et aşırı yumuşak ve çok güzel. Benden bu cümleyi çok kolay duyamazsınız. Et, bir ete güzel diyorum.
Yumuşacık. <laughs> Neyse. Neyse biz yiyelim. Sonra görüşürüz çıktıktan sonra. <laughs> İçeride bilerek açmadım. Çok ses vardı. Dana gel. Yemek hakkında düşüncelerimizi paylaşalım hadi.
Evet.
Ben çok beğendim. Çok güzeldi. Yani et falan yumuşacık, çok iyiydi. Ciğer de güzeldi. Ben beğendim. Sadece ekmekler bana göre bir tık kuruydu. Mezeleri de yemedim zaten acıydı diye. Onlar Rana yormasın.
Mezeleri ben yedim. Ya Urfalı olduğum için artık alışkınım hepsine. Çok güzeldi gayet de.
<laughs>
Ee, bütün mezelerini yedim. Hatta bitirdim. <laughs> Ee, ciğerim, ciğerim ve tavuğum, tavuk diyorum.
Kaçak çay bile içti.
Ee, kuşbaşım şeydi, acılıydı, terbiyeliydi.
Et.
Çok güzeldi. Ben onda dokuz veriyorum. Bir puan da ekmeğinden kırmış oldum.
Ben de dokuz veririm, bir puanla ekmekten kırarım. Onun dışında kuruydu.
Kötü değildi ama dediği gibi biraz kuruydu.
Biz birazcık e, böyle ıslak ıslak ekmeklere alışığız geldiğimiz yerden dolayısıyla. Ama onun dışında güzeldi. Şimdi Balıklı Göl'e gidiyoruz.
Elimdekini gösterdim.
Nereye? <laughs> Biz yedek ekmek aldık doymayız diye ama onu da yemedik. Eve götürüyoruz. <laughs>
Akşam e, İrem yola çıkacak, ona yolluk yapacağım. <laughs>
Evet. Geldik şimdi Balıklı Göl'e. Yani çok güzel gözüküyor. Şimdi aşağı doğru biraz daha inelim.
Şimdi Ayn Zeliha'da menengiç içiyoruz.
Menengiç. Evet.
Görünüyor mu?
<laughs> Ye.
Güzel.
Ben menengiç şekerini sevmem ya.
Şekerli mi?
Evet.
Ben şeker atmamışlardı da. Bir şey mi koydular acaba?
Çikolatalı bir şey var.
Kakao gibi bir şey mi koydular acaba?
Olabilir. Hmm. Menengiç dediğin sade olur ya.
Her zaman içebileceğim bir kahve değil de
Hmm. Ben çok severim. Hatta bir ara takmıştım. Her gün günde bir bardak içiyordum. Ama sade direkt macunundan. Çok güzel oluyor da. Bu da güzel, kötü değil ama benim menengiç heyecanımı karşılamadı.
bana
<laughs> Okey. Bilmiyorum. İçecek olarak çok güzel. Sürekli içerim. Ama kahve, menengiç kahvesi niyetine içmem.
kahve gibi değil. Şekerli bir içecek gibi.
Çikolatalı. Çikolatalı gibi böyle. Yani, ama güzel.
Güzel.
Neyse hadi. Evet. Şimdi sırada
Şıllıkımız var.
şıllık tatlısı var. Şarjım çok az, hızlı bir şekilde yememiz <laughs> lazım. Göstereceğim de gösteremiyorum. Görebildin mi? Ben içine ettim.
<laughs> Şöyle.
Krep, içine ceviz, kaymak, üstüne de şerbet.
Evet. Hadi bakalım. Bu kadar zor olmamalıydı. <laughs>
Dağıttım ya.